Evet, şimdi bir takipçim ricası üzerine birazcık dişil enerji, birazcık da eril enerjiyi konuşalım. Hem de bu enerjiler üzerinden nasıl yükseltebileceğimizi, ne durumlarda düşebileceğini, nasıl dengeleyeceğimizi minik bir sohbet yapalım. Bu arada sizi çok özledim. Umarım iyisinizdir. Şimdi öncelikle dişil enerjiyi yükseltmek için yapılacak eğitimler veya eğitimde tekelleşme ya da spiritüel dünyanın sürekli olarak alma verme dengesi adı altında kendilerine yapmış oldukları ücretlendirmeler konusunda bir yorumda bulunamayacağım. Fakat ben eğitimin tekelleşmesine karşı bir insanım. Bu noktada hani alma verme dengesi esasında şunu söyleyebilirim. Benden görmüş olduğunuz bir fayda varsa şayet ihtiyaç sahiplerine veya sokak hayvanlarına veya çıkıp bir bitki bile sulasanız ve hani ilkimin hayrına olsun deseniz benim için yeterlidir. Şimdi ilk önce bir eril enerji ve dişil enerjiden konuşalım. Şimdi dişil enerji bir alma enerjisidir. Almak. Neyi almak ama? Birinden bir para almak değil yalnızca veya birinden bir hediye almak değil. Dişil enerji. Şöyle söylemek istiyorum size. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Önce bir Müslümanlarla ve diğer dinlerle bağlantısını konuşalım bunun. Şimdi buradaki Rahman ve Rahim kelimesini unutmayın. Şimdi Rahim dişi ve erkekte kadına verilmiş bir şey. Önce kim olduğunu hatırla. Direkt olarak sana hitap etmek istiyorum. Çünkü bu videoyu izliyorsan eğer bu konularda belki farklı bir perspektiften bir şeyler duymaya ihtiyacın vardır. Rahim olan sensin. Bedeninde bir canlıyı 9 ay boyunca besleyen sensin. Dışarıdan aldığın fizyolojik ve biyolojik etkilerle bir can dünyaya getirmeye vesile olan sensin. O yüzden kendi bedenini kabul etmek ve bu bedenin sana sunmuş olduğu nimetler ile, tabii ki burada seçtiğiniz yollar, seçtiğiniz tercihlerin dışında bırakıyorum. Kabul ettiğin bedenin, kabul ettiğin yaratılışın ve kabul ettiğin enerji alanınla hareket etmek. Kim olduğunu, ne olduğunu, ne istediğini, nasıl bir enerjide olduğunu kabul etmek. Her şey önce buradan başlar. İkinci olarak da şunu söylemek istiyorum ben size. Şimdi burada enerjiler aslında bir din perspektifinden de farklı bir şekilde aynı zamanda nasıl desem ben size, bilimsel konularda ve fizyolojik konularda da var olan bir şey. Şimdi bir kadının dişil enerjisini yükseltmek veya dengelemek için astroloji ve tarot kısmını anlatacağım. Ama önce enerjisel kısmını konuşalım. Almak, sevgiyi almak, saygıyı almak, talebi ve isteği almak. Aynı zamanda hayatta isteklerini yerine getirebilmek. Şimdi burada farklı bakış açıları var. Nasıl farklı bakış açıları var? İşte dişil enerji talep eder, dişil enerji vermez. Çok fazla eril davranmayın. Hayır, bu değil. Bakın kendimden örnek verecek olayım dilerseniz.
Şöyle söyleyeyim, hayatımda birçok şeyi ben tek başına yapan bir insanım. Bu beni erilleştiriyor mu? Evet, tabii ki de erilleştiriyor. Ama benim dişil enerjimi dengelememde ve dişil enerjimi güçlendirmemde bir engel mi? Hayır, değil. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Dişil enerjide bir kadınsan eğer ve bunda bir dengesizlik hissediyorsan bu tamamen sana hediye edilecek bir ayıcıkla veya bir gülle bağlantılı değil. Senin hayattan ne alabildiğine bağlantılı. Öncelikle sevgiyi kabul ediyor musun? Anneden, babadan gelen, ki aramızda aile dizilimci arkadaşlar, biyoenerji uzmanı arkadaşlar ve farklı dallarda arkadaşlar var. Öncelikle şunu soracağım. Sana verilen sevgiyi alabiliyor musun? Alamıyorsan bu dişil enerjinde bir dengesizlik yaratır. Sevilmeyi hak ediyorum. Ben sevmeyi hak ediyorum. Sevgi vermeyi alabiliyorum ve sevgiyi doğrudan alabiliyorum. Saygıyı alabiliyorum. Ben bir dişil enerjiyim ve saygıyı alabilirim. Evet, saygıyı ben hak edebilirim. Bu bir eril enerjinin arkamda olması için değil. Bakın burada parantez açacağım, size sosyolojik bir örnek vereyim. Bazı insanlar kadın başına kendine saygı duyulmayacağını düşünür. Alt beyinde bu çalışır. Yani ben kadın başıma ne yapabilirim? Ben işte kadın başıma bana saygı duyma. Saygıyı alamıyor. Bak, tek başına dişil enerjiyle saygıyı alamıyor. Hayır. Sen dişil enerjidesin ve saygıyı alabilirsin. Anlatabildim mi? Bakın burada erillikle karıştırmamak lazım. Çünkü eril enerjiyi çalıştırmayacağım diye sadece yanlış anlayıp da pasif kalmak dişil enerjiyi düşürür. Pasif kalma, al. Hayattan eğitim al, hayattan zevk al, hayattan mutluluk al, hayattan sevgi al, saygı al, özgüven al. Şimdi sevgiyi almayı kabul ettim. Ki sevgide dengesizlikler söz konusu olabilir. Sevgiyi alma şeklin ve sevgiyi öğrenme şekli farklı şekilde öğretilmiş olabilir. Ama sevgiyi ben nasıl sevilmek istiyorum? Ben nasıl sevgiyi kabul edebiliyorum? Ben nasıl sevgiden anlıyorum? Kimileri çünkü sevgi anlayışları farklı farklıdır. Ve bu sevgi anlayışlarına, ki bununla alakalı Spotify'da bir podcast listem var. O belki ışık tutacaktır. Sevgiyi almayı kabul ettikten sonrasında nasıl sevgi sende verimlilik getiriyor? Bunu aldın, saygıyı aldın ve artık dişil enerjin yavaş yavaş dengelenmeye başlayacak. Şimdi üçüncü basamaktan doğru gidiyoruz. Önce bir kabullendik. Biz kimiz, biz neyiz ve hayatta ne kadarız? Yaratıcılığı al. Dişil enerji bir yaratım enerjisidir aynı zamanda. Nasıl 9 aydaki bebekten örnek verdik. Bir yaratım enerjisi. Senin yeteneğin var. Ama ne konuda yeteneğin var? Bunu hiç alabildin mi hayattan? Mesela yemek yapma yeteneğim var. Aldım. Örnek veriyorum şu anda size. Güzel fotoğraf çekme yeteneğim var. İşte güzel kombin yapabilme yeteneğim var. Güzel bir ses yeteneğim var. Bunları al. Önce bir yeteneklerinin olduğunu ve dişil enerjinle beraber bunları yaratabileceğini kabul et. Bugün örnek vereceğim ben size.
Diyelim ki bir sanatçının bir portresine bakıyorsunuz, bir çizimine bakıyorsunuz, içiniz gidiyor. Diyorsunuz ki ne kadar güzel bir sanat yaratmış, burada bir yaratım söz konusu, bir yaratıcılık var, farklı şekiller, farklı imajineler, çok güzel. Ama onu durduran, yani onu harekete geçiren ve seni durduran neydi? Bakın bunlar hep insan psikolojisinde ya da insan yaratılışında veya insan spiritüelizminde hiç fark etmez. Ama bunlar senin kilit noktaların. Bunlar seni hayatta tutan şeyler. Yaratıcılığı al. Kendi yeteneklerini al öncesinde. Sen varsın ve yaratıcısın. Hiçbir zaman ben iyi yemek yapamam, ben güzel, işte örnek veriyorum size şu anda. Ben güzel şarkı söyleyemem. Bağıra bağıra şarkı söyle evde. Onu al, o yeteneğini al yani. Dördüncü basamakta ise artık dönüştürücülük var. Peki neyi dönüştürmek, kimi dönüştürmek? Hayır, kendi normal perspektifini ve olgunluğunu oturtamamış bir erkeği mi değiştirmek? Hayır, sen bu değilsin. O bir dadılık. O bir anne görevi, o bir anne enerjisi. Peki dişil enerji anne enerjisinden ayıran bir fark var mı? Dişil enerji içimizde olan bir enerjidir ve bizi hayatta tutmayı sağlar. Önce bir sen kendini hayatta tut. Sen kendini sev, sen kendini koru ve sen kendine saygı duy. Ondan sonrasında başkasının çocuğunu yetiştirirsin. Şimdi <clears throat> burada bir feminen yaklaşım ya da anti erkek, erkekten uzak bir düşünce tarzı yok. Şöyle söylemek istiyorum ben size. Bunu bir erkekte de görsem hayır derim. Bu bir babalık enerjisi, bu bir partnerlik enerjisi değil. Kimse kimsenin ebeveyni olamaz. Bu aile diziliminde de olan bir şeydir. Aile diziliminde bir hiyerarşi vardır. Kim ne kimlikteyse odur. Onun bir annesi var. Sen onun annesi değilsin. Sen onun ablası değilsin. Sen onun kız kardeşi değilsin. Sen onun çocuğu değilsin. Sen sensin. Bu kadar. Başka bir kimliğe bürünme. Çünkü olası kimliğini kaybedersin. Burada bir netiz. Dişil enerji bir dönüştürücü enerjidir ve bu dönüştürücü enerji içimizden başlar. Sonrasında dışarıya yayılır. Bu dönüştürücü enerji kendinle alakalı. Kadınların biliyorsunuz fizyolojisinde, biyolojisinde sürekli bir değişim, dönüşüm dönemi vardır. Hani çocukluktan başlar, ergenliğe gider, yetişkinliğe gider, işte annelik süreci vardır. Örnek veriyorum ben size. Ondan sonra bir yaşlılık sürecine, menopoz sürecine geçer bir dönüşüm. Yani hayatta illaki engebeler olacak. Hiçbirimiz teknemizde düz bir zeminde gitmiyoruz. Ama ne zaman tökezlersen kendi kendini dönüştürebileceğini bil. Bir fetüs anne karnında hafta hafta büyür, hafta hafta dönüşür. Bir tırtıl bir kelebeğe hafta hafta dönüşür. Kelebek koza sürecinden çıkarken canı acımıyor mu? Senin de canın acıyacak tabii ki. Hayatta hepimizin canı acıyor. Ama canının acısını dönüştürmeyi bil. Bu ne demek peki? Yani dönüşüm kelimesini hepimiz çok seviyoruz ve çok sık da kullanırız. Şimdi burada farklı yaklaşımlar var.
Ben her orta noktadan yaklaşımda kalayım. Şimdi dönüşüm demek hayatımıza gelen iyi ve kötü olaylardan. Ama bunlar ruhani olaylar olur, ama bunlar travmatik olaylar olur. Tabii bunlarda yaklaşımlar farklı. Başına gelen olaylardan, iyi ve kötü olaylardan dersler çıkartabilmektir. Evet, ben bugün örnek veriyorum şu anda size. Ben bugün işimde gerçekten iyi bir iş çıkarttım. Ne yaptım? 3 güzel danışan kazandım. 3 güzel danışan gitti, 3 güzel danışan getirdi. Çünkü dediler ki İlkim'den memnun kaldık. Evet, İlkim gerçekten iyi bir insan veya işinde iyi. İşinde iyi uzman bir insan dediler. Bu beni çok mutlu etti. Ne yaptım? Kendi iyiliğimden bir dönüşüm. Dedim ki evet, ben daha iyi bir insana dönüşmeliyim. Alanda daha uzman bir insana dönüşmeliyim. Bir hata yaptım. Ne yaptım? Örnek veriyorum şu anda. Karşıdan karşıya geçerken Allah korusun tabii ama bir yayaya çarptım. Yaya yaralandı. Karşıdan karşıya geçiyordum. Ne yaptım? Orada bir dönüşüm yaşadım. Bir farkındalık yaşadım. Evet, fazla hızlı gidiyorum ve bu yüzden birini çarptım ve yaraladım. Bir kötü dönüşüm. Yani kötü dönüşüm derken yaşatmış olduğum bir haksızlık veya bir acı, bir üzüntüye karşı bir farkındalık kazandım. İşte bu değişimlere ve dönüşümlere açık olmak. Öyle örnek vereyim ben size. Hayatınıza başınıza gelen fiziksel, ruhsal, dharma, karma konularında kendi hayatınızdan değişime dönüşümler yaşamak. Ki bu şudur. Bir başkasının başına gelen bir olay da size farkındalık yaratabilir. Ama önemli olan değişime açık olmaktır. Size her zaman kendi kararları olan, kendi kuralları, kendi prensipleri olan insanlar mutlaka havalı ya da saygı duyulası gelebilir. Ama insanın doğasında bu yok. Bizler kendimiz insan yaratılışı olarak, insan yaratılışı şeklinde bile bir değişim dönüşüme açık nitelikteyiz, açık canlılarız. Yani daha öncesinde avcıydık, toplayıcıydık, sonra şehir hayatına geçtik, savaşlar oldu, anlaşmalar oldu. Ne yaptık? Biz sürekli dönüştük. Biz şu an teknoloji çağındayız, yarın belki uzay çağında olacağız. Ayak uyduruyoruz. Bu yüzden bu hayatta kalıpların, kuralların ya da kas katı olan kararların yeri yoktur. Ha, bu demek değil ki, şimdi her türlü yanlış anlaşılmaya mahal vermeden anlatmaya çalışıyorum. Bu demek değil ki siz özgürlüğünüz için bir başkasının özgürlüğünü ihlal edin. Hayır, o kelime anlamında söylemiyorum tabii ki. Ama her zaman hayatında alabileceğin iyi ve kötü derslerden değişime açık ol. Ondan sonrasında gül yağı sürersin. Yani gül yağı sürene kadar önce bir kendimizin farkında olmalıyız. Ben hangi konularda değişmiyorum da direniyorum. Dalgaya karşı direniyorum. Sürekli terk ediliyorum, terk ediliyorum. Terk edilmeme rağmen geri dönüyorum. Yarın çıkartacağım ders ne, nitekim hangi konuda değişebilir? Kendin değişeceksin ki karşına çıkan insanlar değişecek.
Ben seviliyorum, evet, sevildiğime inanmıyorum, kabul etmiyorum. Ondan sonrasında ben sevilmediğimi düşünüyorum. Ben yeterli bulmuyorum. Kendimi sevecek yeterlilikte bulmuyorum. O zaman kim seni sevecek? Sen kendini sevmezsen seni kim sevecek? Ben işte düşünüyorum, bana saygı duyulmayacağını düşünüyorum. O yüzden işte gidip kamu görevlileriyle konuşamıyorum. O yüzden gidip işte sipariş veremiyorum. Örnek veriyorum şu anda. Gidip hakkımı arayamıyorum. Senin hakkını kim arayacak? Senin hakkını arayacak bir dişil enerjiye ya da senin hakkını arayacak bir eril enerjiye ihtiyacın yok. Bu hayatta sen sensin. Sen kendinin farkında olduğun kadar varsın. İkinci olarak da şimdi gül yağı kısmına geçebiliriz. <laughs> Ben yine videonun sonuna bu kısım ve şu kısım diye ayırayım da bari. Şimdi dişil enerjiyi artıracak etmenler hususunda şöyle söylemek istiyorum ben. Dinsel perspektiften başlayayım. Her dinde ilk önce temizlik gelir. Bu temizlik fiziksel temizlik ve ruhani temizlik. Yani hani ben dişil enerjimi çok arttırayım ve bu sayede işte evli barklı, çoluklu, çocuklu, işte birini seven, herkese ayartayım kafasıyla değil. Gerçekten bedenen temiz olmak istiyorum. Ruhen temiz olmak istiyorum. Çünkü ben gerçek sevgiyi, gerçek aşkı, gerçek huzuru hak etmek istiyorum. Bak bu temiz bir niyettir. Hani kişi bazlı çalıştırmıyorsun orada enerjini. Niyet bazlı çalıştırıyorsun. Anlatabildim mi? Hani Ahmet bana gelsin kapımda köpek olsun değil. Bana beni sevecek ve kapımda köpek olacak birisi gelsin. Ha, tabii detay vereceğin kadar ver ama kişi bazlı değil. Niyet bazlı. Çünkü sen niyeti çekersin. Bu noktada hani şimdi niyetin temiz, vücudun temiz. Belli bir düzlemde olmak, yani senin enerjini bozacak, senin işte rutinini değiştirecek, kafanı karıştıracak, kaotik olaylardan uzak durmak. Gerçekten uzak durmak. Yani bugün birine laf edebilirsin, biriyle kavga edebilirsin, işte iki kişiyle davalık olabilirsin. Bunlar olağan şeyler. Ama bunlar sana ne kazandırır? Hiçbir şey kazandırmaz. Aksine kaybettirir. Ne kaybettirir? Kafanı dinleyeceğin saati kaybettirir. Kişisel gelişim için 2 satır okuyabileceğin posttur, makaledir, kitaptır. Bunun zamanını kaybettirir. Şöyle bir yüzüne krem süreceksin. Belki akşam 2 saat uzanacaksın. Onu kaybettirir. Böyle kaotik olaylardan uzak dur. Anlamam ben, bilmem de geç. Bak bunlar hepsi diyeceksin ki bunların hiçbiri dişil enerji gibi görünmüyor. Yok, bunların hepsi senin enerjini dengelemende ve kendi kendine huzuru bulmanı sağlayan şeyler. <clears throat> İkinci, üçüncü kişi insanların hayatlarından uzak durmak. <clears throat> Çok özür dilerim. Bir sonraki durumda da şimdi fiziksel bir temizlik yaptın, ruhani bir temizlik yaptın. Yani bu meditasyon olur, aynı zamanda işte niyet dengeleme olur. Hani nerede niyet ederken yanlış yapıyorum, nerede doğruyu yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ki dedim ki kişi bazlı olmasın, niyet bazlı olsun. Şimdi bunun da haricinde artık yavaş yavaş dişil enerji adına şu noktaya gelebilirsiniz. Bir su içeceğim.
Dişil enerjimi arttıracak neler yapabilirim? Kendini güzel mi hissetmek istiyorsun? Saçını boyatırsın, kolyeler takarsın, efendime söyleyeyim, gül yağı kullanırsın. Gül en yüksek frekansa sahip bitkidir. Peygamber Efendimiz gülü çok sever. Gül aşkla temsil edilir, bir sevgiyle temsil edilir. Gül yağı, gül suyu, bunları kullan. Gül tütsüsü, gül mumu, bunları kullan. Doğal olan şeyler, yani bedeninle %100 uyumlu çalışan şeyler. Burada ben örnek vereceğim tabii ki. Hani kendi hoşunuza giden şekilde kullanabilirsiniz. Bitki çayları. Ama bunlar hani gerçekten form için yapılanlar değil. Sana iyi hissettiren, dengede hissettiren ve sana sağlık zararı olmayan bitki çayları. Ruhu dinlendiren, insanı sakinleştiren tütsüler. Bunların hepsi dişil enerjiyi yükseltecek şeyler. Bir gün, 7 gün boyunca bunu bir dene bakalım. Haftada 2 gün duşunu al. Hadi her gün almak da zorunda değilsin. Çalışan insanlar çünkü her gün müsaitlik kovalamayabiliyorlar. Haftada 2 gün duşunu al ama her gün 10 dakika, bak 10 dakika çok değil. Meditasyonunu aç, bitki çayını yap. Şu bileklerine, kulak arkana. Şimdi göbek diyorlar ama ben hani bu noktada ilk önce sağlığı gözetmek durumundayım. Bilemem göbek içine yağ sürmek ne kadar sağlıklı. Bence hiç sağlıklı bir durum gibi görünmüyor. Yine göbek çevrene diyeceğim bu noktada. Göbek çevrene gül yağını sür ve şöyle 10 dakika boyunca ne kadar sevgiyi hak ettiğini. Ve kötü anlamda ben işte onu çok sevmiştim, o beni hiç sevmedi, ben sevgiyi çok hak ettim değil. Ben sevilecek bir kadınım. Ben yaratıcı bir dişil enerjiyim. Bunu düşün. 10 dakika düşün. Yeter. Ondan sonrasında dişil enerji artıran fiziksel özelliklerden bahsediyorum. Gerçekten takı takmak. Şaka değil. Bak cidden takı takmak. Yani şöyle takı takmak. Bu doğal taş olabilir, gümüş olabilir. Mesela benim ayım boğa. Ki ay 4. evimde. Aynı zamanda yükselen kova. Ben kendi maddesel olarak vücudumla oturan takılar tercih ediyorum. Yani burada gümüş maddesi astrolojik haritamda benimle uyumlu olduğu için tercih ediyorum diyeyim. Kendi doğal taşını araştır. Araştır ki internet sitemde var. Hangi burç, hangi doğal taş iyidir diye. Araştır. O tarz takılar takmaya çalış. Hoşuna gitmezse değiştirirsin tabii ki. Önemli olan senin gönlünden ne istediğin. 50 tane harita açılır. Bu hiç problem değil. Takılarını tak. Kendi bedenine saygı duy. Kendini sev. Kendini çok sev. Ve bu kendine olan sevgin güzelleşmek için değil. Kendini sevmek için. Çünkü sen yani güzel olsan da olmasan da sevgiyi hak ediyorsun. Öyle örnek vereyim sana. Sen Son model bir araban olsa da olmasa da sevgiyi hak ediyorsun. Sen işte Ahmet'ti, Mehmet'ti, Cevat'tı. Seni sevmese de sen sevgiyi hak ediyorsun. İlk önce sen kendini sev. Bunu bakım yaparak yap. Bunu işte takıları takarak yap. Saçına bakarak yap. Böyle böyle dişil enerji yükselir. Bu noktada tabii ki siz isterseniz ücretli eğitimlere katılabilirsiniz. En engin bilgiler, en güzel faydalı mesajlar inşallah sizinle olur. Ama bana soracak olursanız İlkimcim dişil enerjimi nasıl yükseltebilirim diye ben size bunları öneririm. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki bölümde de eril enerji için konuşmak istiyorum.